Ah, kuyruk salladı. Köpekçik sen ne yapıyorsun ya? Ay BEREN, gördün mü? Aa, kendi etrafında dönüyor bu köpekçik. Aa, aa, bak bak BEREN, BEREN gördün mü?
Bak sevdin. Sevdin, ne yapıyor?
Sevdiğin için bak bak kuyruk sallıyor sevdiğin için. Aa, evet çocuklar, ne açıyoruz?
Köpek.
Köpek mi kedi mi?
Köpek kemiği var.
Arkadaşlar biz şu an bir tane robot açacağız. Ama bu robotu kedi mi köpek mi karar veremedik.
Köpek köpek. Köpek kemiği var. Kemik var köpek.
Bence kediye de benziyor.
Kediye de benziyor Berencim. Babamız açmadı, bir yardım etsin bakalım bize. İçinden nasıl bir şey çıkacak?
Bir dakika.
Bu robot arkadaşlar, oyuncaklarımızı inceliyoruz videosunda da anlatmıştık. Vay canına. Bu köpek bayağı efekt falan havlıyor, kemik yiyor. Konuştuklarımızı anlıyormuş. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, bu köpek mi kedi mi? Bize bir yorumlarda yazın.
Köpek köpek. Kemiği var.
Yani kediye de benziyor. Ama dediğim gibi daha önce de söyledim, hiçbir kedi ya da köpek olduğu hiçbir şekilde yazmıyor.
Kemiği var ama.
Ama kemik var diyor BEREN. Köpek diyor kesin diyor. Hadi bakalım babamız açsın o zaman. Ne çıkacak? Nasıl bir şey olacak? Köpek bizim dediklerimizin komutunu anlayacak mı bakalım? Köpek mi kedi mi artık arkadaşlar karar veremedik.
Açalım bakalım şuradan.
Hadi bakalım açın.
Çok heyecanlıyım. Demircim 5, 6, 7.
Hey, bakar mısınız ya? Gerçek köpek gibi BEREN. <laughs> BEREN gerçekten gerçek köpek gibi durmuyor mu?
Gerçekten öyle.
Aa, bayağı da büyükmüş ha.
Aynen.
Değil mi? Bakalım neler yapacak.
Ha, kemiği de var. Kemiği.
Kemik.
Kemiği. Aa, kemiği. Dur dur. Aa, burası dönüyor.
Bakayım kemiğine anneciğim.
Burası dönüyor.
Bakayım ne varmış kemikte. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu kemik efektlerini belliyor. Bu kumanda elinizle sürmeyin. Bak bu kumandası. Mesela kumandayı şuna getirdiğin zaman ona göre hareket ediyormuş. Bir saniye DEMİR. Bak kumandayı mesela hangi şekle getirirsen ona göre hareket ediyormuş.
Aa.
Evet bak şekilli.
Çok değişik.
Kaç tane varmış? 12 tane şekil varmış. Ona göre şimdi babanız pilleri taksın.
Bakabilir miyim Demircim?
Ondan sonra bir deneyelim. Halıyı toplayın bakalım çocuklar. Ondan sonra köpeği yerleştirelim. Hadi bakalım halıları toplayın.
Koman.
Ünitenin oraya it anneciğim halıyı. Tamam yeter o kadar, it anneciğim.
Komanda.
Evet halıları da toplayalım.
Komanda.
Ay! Aa! Aa! Bakın ne yapıyor? Ver bakalım Kumandayı. Bak havlıyor BEREN, gördün mü? Aa! Ay gidiyor BEREN bu. DEMİR gördün mü köpeği gidiyor. Ay ay ay, ne oldu? Kendi kendine takla atıyor bu. Aa. Köpek çalışmıyor. BEREN bana çevir bakalım köpeği.
Başını okşayacak.
Evet, köpekçiğin başını okşadık, bakalım ne yapıyor. Ah, sevdiriyor kendini. Evet şimdi yürü. Ay ay. Ne yaptı bu ya? Vay canına. <laughs> BEREN ne yapıyor bu? Ay.
Ya Beren.
Ah, kuyruk salladı. Köpekçik sen ne yapıyorsun ya? Ay BEREN gördün mü? Aa, kendi etrafında dönüyor bu köpekçik. Aa, aa, bak bak BEREN, BEREN gördün mü?
Bak sevdik. Sevdin ne yapıyor?
Sevdiğin için bak bak kuyruk sallıyor sevdiğin için. Aa, bakar mısın, çok tatlı değil mi? Bak nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel buraya. Bak seviyorsun ya, kuyruğunu sallıyor BEREN. Bak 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 bak. Ay ay. Ay DEMİR gel gel, sen de sev gel. Ağzına kemiğini ver bakalım. Acıktı mı acaba? Ver bakalım ağzına kemiğini. Bak hala acıkmamış herhalde, kuyruk sallıyor. Ay <laughs> BEREN senden kaçıyor. Kemiği almak istemiyor. Acıkmamış herhalde. Aa. Bak bak bak. Bak. Ver bakalım şimdi, durdu değil mi BEREN? Ver bakalım.
DEMİR köpek acıkmış galiba.
Aa, DEMİR köpek acıkmış herhalde.
Kemiğini Mama bekliyor.
Mama bekliyor.
Ver.
Hadi ver kemiğini, ver. Kemiğini ver. Ay Allah'ım nasıl dönüyor BEREN. Ay ay geliyor. Aa, bu nasıl geliyor? Evet yerleştir. Ters koydum BEREN. Ters ters. Hayır hayır, böyle böyle. Bak şurası var ya. Şurası öyle gelecek. Ay ay. <laughs> Kaçma kaçma, gel buraya.
Kaçırdı.
Ay. <laughs> Kemiği atıyor, karnı acıkmamış herhalde BEREN.
Dur ben.
Allah'ım titriyor.
Yok.
Hayır yemek istemiyor, tamam.
Acıkmamış.
Ay ay, nereye gidiyorsun sen böyle? Sen nereye gidiyorsun? Bak.
Aa, bana istiyor bak.
Mama mı istiyormuş acaba? Ay ay, ne oldu?
Bu arada köpeğimizin ismi Hayduk.
Duk Duk.
Duk.
Evet, Duk köpeğin adı.
Bırak.
Ay, titremeye başladı.
Aa.
Sinirlendi mi, ne yaptı BEREN bu?
Nerede?
Çok sinirlendi herhalde.
Hayduk otur.
Otur.
Sit down. Hayduk sit down. Ali sit down.
Anneciğim, hafıza kartını herhalde hafızasına yerleştireceksin, kaydedeceksin. Ona göre yapıyormuşsun. Biz şu an konuşmalarımızı daha kaydetmedik bu köpeğe. Tamam mı? Videodan sonra kaydedelim konuşmalarımızı, oturmasını, kalkmasını, dans etmesini. Ondan sonra komutlara göre yapar. Ay DEMİR, DEMİR bak bak hareketlere bak. <laughs> DEMİR ne yaptı? Gördün mü? Bak kuyruğunu sallıyor bu sefer de.
Bana geldi.
Ay sana geldi DEMİR. Ay ne yapıyor bu ya? Çılgınlar gibi dans ediyor.
Abi. Hayır, orayı değişiyor. Demir,
<laughs> Bak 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 bak. Bak.
Nereye gidiyorsun?
Bak bu tarafa çevir anneciğim.
Gel. Kaçma geldi. Bak.
Ah, yine kuyruğunu salladı. Bak şimdi DEMİR, acaba sen kumandadan mı oynatıyorsun? Ver bakalım bana kumandayı. Acaba kumandadan mı yapılıyor? Bak bak bak, kuyruğunu yine salladı, gördünüz mü? Şimdi ne yapacak acaba? Bakalım.
Dur bir kafasını sana.
Dur bakalım.
Gel bana, bana. Oldu.
Wow, dönüyor bak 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 bak. Bak nasıl dönüyor, gördün mü?
Oha.
Bak dur, ellemeyin ellemeyin.
Hayır kuma.
Aa, bu nasıl köpekmiş böyle, hiç durmuyor ya. Sevdikçe daha çok hareket ediyor.
Bana geldi.
Okşadığınız zaman daha çok...
Bana geldi.
Evet, okşadığınız zaman daha çok hareket ediyor. Allah Allah. Bakar mısın? Çok seviniyor. Arkadaşlar bu köpek bütün ses efektlerine havlamayı, kalkmayı, otur dediğinde oturmayı falan her şeyi yapabiliyormuş. Ama şu an biz sesimizi daha kaydetmediğimiz için, hemen kutudan çıkardığımız için Sadece şu an kendi hareketlerini yapıyor. Sesimizi kaydettikten sonra tekrar gösteririz sizlere. BEREN, dedim ya hani kumandadaki yöne doğru hareket ediyor.
Evet.
Bak burada açıklamasında yazıyor. Mesela 1'de otur, 2'de de hadi yürüyelim, 3 hadi koşalım, 4 şimdi dön, 5 buraya gel, 6 ödül ister misin, 7 hav havlıyormuş, 8 şarkı söylüyormuş, 9 iyi köpekmiş, 10 kötü köpekmiş, 11 uykuya geçiyormuş, 12 bana isim ver diyormuş. Ya, işlemlerini yapıyor, hareketlerin komut tablosuymuş bu da. Ay dönüyor. Köpekçik çıldırdı köpekçik. Bakın. Ay ay. <laughs> Bana doğru geliyor. Beni mi yiyecek, ne yapacak?
Bu yemez anne. Bu oyuncak robot kedi.
Ay korkuyorum BEREN. Belki beni ısırır diye. Bak sana doğru geliyor bu sefer. Bak. Gördün mü? Wow, hareketlere bak. DEMİR ağzına kemiğini veriyor. <laughs> DEMİR boğdun köpeği, boğdun oğlum, öyle sert bir şekilde kemik verilir mi?
DEMİR istemiyor, istemiyor.
Köpeği boğdun.
Ne vurdu?
Evet, köpek boğuldu.
Anne bence köpek yorulmuştur. Onun şokolatını verince.
Evet, bence artık dinlensin o arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki videomuzda. Hoşçakalın. Köpekçik biraz dinlensin orada. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.